Eminim Tafari Campbell adını siz de benim gibi ilk kez bugün duydunuz. Çünkü e, bizi ilgilendiren kısmı bunun Obama'nın aşçısı olmasının önemi yok. Yani iki bin dokuz iki bin on yedi yılları arasında Beyaz Saray'da Obama'ya aşçılık yapmasının benim açımdan bir önemi yok, sizin de yok. Ama bugün öğle saatlerinde Obama'nın evinin yakınlarında ölü bulundu. İşte bizi ilgilendiren konu bu. Çünkü e, Tafari Campbell'ın çok ilginç bir özelliği vardı. Evet, bir sporcu, aynı zamanda kürek çekiyor, aynı zamanda dalış ustası, yani e, yüzme konusunda gerçekten bir profesyonelden söz edebiliriz. Ancak garip biçimde bugün kendi başına gittiği gölde, ki Obama'nın evinin yakınlarında ölü olarak bulundu. Obama ve ailesi taziyelerini ilettiler. İşte ailemizden biriydi. Ee, biz aşçı yardımcısıyken onu fark etmiştik. İşte yükselttik anlamında. Peki o dönem ne oldu? İşte asıl o dönem ilginç şeyler olmuş. Şimdi bakın, e, Biden'ın oğlu Hunter Biden. Ya biliyorsunuz tuhaflığıyla tanınan, iki üç kadınla fotoğrafları olan, işte çıplak, bilmem uygunsuz fotoğraflar çektiren, e, bir şekilde e, biraz rezil olan e, bir kişiden söz ediyoruz. Bu kişinin adı iki bin on beş yılından beri bir rüşvet iddiasıyla çalkalanıyor. Daha doğrusu e, bu Ukraynalı bir şirketten on milyon dolar rüşvet aldığı ve buna karşılık Amerika'daki işlerine o şirketin, e, dolayısıyla Ukrayna'ya işte ithalat anlamında söylüyoruz Amerika'ya, bir takım kolaylıklar yaptığı yönünde çok ciddi iddialar var. Şimdi bu iddiaların tabii ucu e, Joe Biden'a, yani Başkan Biden'a dokunuyor. Çünkü bu şu an, yani şu an derken dün Amerikan e, Kongresi'nde e, Kennedy, Joe, yani F. Kennedy galiba, tam bilemiyorum, ilk ismini unuttum. E, çok ağır bir konuşma yaptı ve kendisi de e, Demokrat Parti'den olmasına rağmen Biden'a da aynı zamanda rakip e, olacak galiba bu seçimde, başkanlığa oynamaya çalışıyor. E, bu iddiaların mutlaka araştırılması gerektiğini, yani Trump'ın bu konuda doğru söylediğini e, iddia etti. Şimdi peki bu konunun e, aşçıyla ne ilgisi var? Evet, aşçıyla çok ilgisi var arkadaşlar. Üstü e, çok kapalı gideceğim. Aksi takdirde YouTube kanalı kapatır. Şimdi bu e, Tafari Campbell denilen aşçının, Obama'nın aşçısının birçok toplantıda, önemli toplantıda Obama'nın Obama'nın çok güvendiği bir isim. Bakın emekli olduktan sonra da kendi yanına alıyor aşçı olarak. Onu söyleyeyim, yani yanında taşıyor. Bir çeşit istihbarat görevlisi gibi. Ee, böyle bir toplantılarda, önemli toplantılarda yemek servisini, yemek servisini aşçı olmasına rağmen yemek servisini bile ona yaptırdıkları ve dolayısıyla birçok konuşmaya tanık olduğu ortaya çıktı. Yani dolayısıyla belki de suskunluğunu korumak, suskunluğunu korumak amacıyla Obama onu yanına aldı çünkü çok şey biliyordu. Bu Amerikan basınının iddiası. Tabii Hunter Biden'la ilgisini ya da Biden'la Obama'nın başkan olduğu dönemde Joe Biden başkan yardımcısıydı. Yani Obama'nın yardımcısıydı. Dolayısıyla oğlu da babasının başkan yardımcılığı adını kullanarak Ukrayna'dan on milyon dolar rüşvet aldı. Aldı ve bu kanıtlandığı halde şu an sadece hani Hunter Biden'la ilgili olarak bir iddia biçiminde ortaya atılmaya çalışırken babasıyla olan bağlantısı da bugün kongrede bir takım delillerle ortaya çıktı. F B I'nin de bu konuyu kapatmaya çalıştığı ortaya çıktı. F B I'nin. Başkan Biden'dan sonra, yani Biden başkan olduktan sonra F B I bir takım şeyleri karartmış ama unutmayalım ki F B I elindeki dosyaları tutar, başkanlığı kaybettikten sonra gene ortaya salardı. Belli ki Biden'ın yeni sezon için pek şansı kalmayacak, yeni seçim dönemi için. Ama asıl önemli olan şu, Hunter Biden'la Tafari Campbell denen aşçı, yani bu biraz önce sözünü ettiğimiz sporcu aşçının samimi olduğu ve Hunter Biden'ın zaman zaman Beyaz Saray'a sevgilileriyle birlikte, sevgilisiyle demiyorum, sevgilileriyle birlikte üç dört tane gelip orada bir takım yemekler yediği ve bu arada bir takım telefonlar konuş, telefon konuşmaları yaptığı, bu konuşmalara da bu aşçının, Tafari Campbell denen aşçının tanık olduğu yönünde çok ciddi iddialar var. Yazılar çıkıyor Amerikan medyasında. Sosyal medya çalkalanıyor zaten. Şimdi e, Amerika'da neler oluyor? Amerika'da bir şey olduğu yok. Amerika'da rüşvet mekanizması zaten çalışıyor. Yani birisi başkan seçilecekse e, seçilmeden evvel zaten bir takım firmalarla, şirketlerle anlaşma yapıp el altından e, çok ciddi biçimde destek aldıklarını biliyoruz ki bunlar değişik e, hesaplarla buraya aktarılır ve burada da Hunter'ın e, daha doğrusu Biden'ın oğlu Hunter'ın Hunter Biden'ın e, aynı şekli uyguladığı ve sekiz on tane ayrı banka hesabıyla parayı Amerika'ya aktarttığı ortaya çıktı. Ve bu para bir şekilde de Joe Biden'ın da hesabına girmiş şeklinde iddialar var. Joe Biden sıkışıyor. Hunter Biden zaten çok uzun süredir e, hedef tahtasındaydı ve bu konuyu bilen ve o konuşmaların bir kısmına tanık olan, biraz önce söylediğim gibi özel odada yapılmış bir takım konuşmalara tanık olan aşçı garip biçimde öldü. Tabii burada bir itham söz konusu değil. Adam Olabilir, ayağına kramp girmiştir. Çok usta bir yüzücü olduğu söyleniyor. İyi bir dalış ustası. Kanoya binermiş, her şeyi yaparmış suda. E, fakat büyük ihtimalle ayağına bir kramp girdi. İnsan halidir bu. Yani başınıza yolda yürürken bir tuğla düşer, ölürsünüz. E, bu arkadaş da ani bir kramp sonucu e, orada ölmüş. Yani ölüsü suyun yüzünde bulunmuş. Çünkü e, bir tane de tanık var. Kano e, kullanıyormuş. İsmini gizli tutuyorlar niyeyse. İşte ben onu boğulurken gördüm, yetişemedim anlamında ifadeler var. Başka da gören yok. Tabii burada sorulması gereken soru şu. Daha doğrusu dikkat çeken olay şu. Tam e, Biden'la ilgili iddialar gündeme geldi. Ciddi biçimde geldi. Çünkü bakın önümde Independent var. Independent bile artık bu iş e, ciddileşti. Bu işin Trump'tan, bu iş Trump'tan çıktı. Çok ciddi bir e, yolsuzluk söz konusu anlamında yayın yapmış Independent. Şu an önümdeki bilgisayarda duruyor arkadaşlar. Şu Independent'a bir bakalım e, neler var. Neler var? E, şimdi bakın e, şöyle bir şey. Oğul Biden defalarca babasını arayarak Ukraynalı iş arkadaşıyla konuşturduğunu söyleyeceği öne sürüldü. Amerikan Kongresi'nde daha sonra bir el tarafından geri çekildi deniyor. altmış milyon dolarlık bono dolandırıcılığı davasındaki rolü nedeniyle hapis cezasına çarptırılan Archer'ın Amerika Başkanı Joe Biden'ın kişisel olarak telefonla katıldığı görüşmelerle ilgili Temsilciler Meclisi Gözetim Komitesi'ne ifade vermesi bekleniyor. Bu da başka bir tanık arkadaşlar. Başına bir şey gelmezse. Şimdi e, bu şahsın iddiasına göre Joe, Başkan, e, Joe Biden başkan yardımcısı olduğu dönemde oğlunun yurt dışındaki ortaklarıyla yaptığı görüşmeleri anlatmasını sabırsızlıkla bekliyoruz diye defalarca konuştu diyor. Yani oğlunun ne kadar oradan buraya para transfer ettiği yönünde oğlundan bilgi alıyormuş. Hunter Biden Ukrayna ile ne bağlantısı var? Bakın bu savaşa da gidecek şimdi. Hunter Biden'ın direktörlüğünü yaptığı Ukraynalı e, Ukraynalı enerji firması Burisma yönetim kurulu toplantısının ardından bunun bir de e, sabıkalı bir sahibi var arkadaşlar. E, Mikola Zlochevsky. Mikola Zlochevsky Hunter Biden'a babasıyla konuşmasını ve Amerikan e, hükümetinin kendisine bir takım kolaylıklar yapmasını, hani bu Ukrayna'dan yaptığı ihracat konusunda, buna karşılık Hunter Biden e, babasını arıyor ve tanığın ifadesi bu e, ve bu adamla Joe Biden'ı görüştürüyor ve daha sonra da e, bu adam Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Biden ve tanıdıklarının desteğine ihtiyacı olduğunu söylüyor. Tanık bundan buna benzer yirmi tane görüşmeyi yapmış Biden ve oğluyla. Bunların hepsi aslında F B I'de kayıtlı ama F B I e, bir şekilde bu belgeleri e, yok etmekle meşgul biliyorsunuz. Tabii bu şirketin sahibi olan e, karanlık adam da şu an Kıbrıs Rum kesiminde e, kara parasını orada aklamış ve oradan da vatandaşlık almış, oraya parayla gittiği için, kara parayla. Şu an orada bir kaçak yaşıyor. Henüz Amerika istemesine rağmen e, oradan teslim de edilmedi. Nerede olduğunu da bilmiyoruz anlamında yanıtlar veriliyor. Yani Kıbrıs'tan da ayrıldım ayrılmadım ama Kıbrıs Rum kesiminin e, şeyi vatandaşı olarak görevini yapıyor. Şimdi biz bütün bunlara e, hepsine tek tek bakarken tabii asıl konuyu kaçırmayalım. E, burada bu konuyla ilgili kim varsa son zamanlarda çok ilginç Biden'ın bu yolsuzluk dosyasıyla ya hapse girdi ya hapse girdi ya da garip trafik kazalarına e, işte kurban gidenler var. Böyle garip şekilde e, aşçı boğuluyor ki bu aşçı de, defalarca söyledim, bir daha söyleyeyim. Hunter Biden'ın arasının iyi olduğu, işte sevgilileriyle geldiği zaman Beyaz Saray onlara özel çok spesyal yemekler yaptığı ve dolayısıyla Hunter Biden'ın zaman zaman telefon konuşmalarının tanığı olan bir isimdi. Şimdi bu ikisinin e, bağlantısı çok enteresan tabii. Gene diyorum, yani bu bir kaza, adam kendisini, adam ölmüştür. Yani burada bir itham söz konusu değil. E, bunu YouTube e, kuralları gereği burada bunu söylemek zorundayım. Ama rastlantı çok ilginç. Aklıma daha önce e, bir deodorantlarla ilgili, bu koltuk altına kullanılan deodorantlarla ilgili bir e, Amerikalı doktor vardı. E, bu deodorantlarda kullanılan alüminyumun aslında göğüs kanserinin başlıca sebepleri olduğu yönünde bir takım iddialarda bulunmuştu. Daha sonra bu iddialar Amerikan F D A tarafından yalanlandı. Yani böyle bir şey yoktur anlamında ama bu adam e, işi oldukça ileri götürdü. Bir takım işte belgeler falan sunmaya başladı. E, çok garip biçimde Florida'da bir e, derede e, ölü olarak bulundu. Çok ilginç yani, orada da e, böyle garip kazalar oluyor. Bazı doktorlar e, orada bir takım trafik kazalarına da kurban gitmişti. İşte bugün de bunun benzerini bir aşçıda yaşamış olduk. E, ilginç şeyler olmaya aday Amerika Birleşik Devletleri. Belli ki birileri Biden'ın ipini çekti. Dolayısıyla Biden'ın artık Türkiye'ye verdiği sözlerin ne kadarı yerine gelecek, ne kadarı gelmeyecek, bunu tartışmak gerekir. Yani Biden artık çok ciddiye alınabilecek bir Amerikan başkanı değil bence.
Bunu da Türk hükümet yetkililerine iletelim. Çünkü artık e, küreselci yayın organları tarafından da ipi çekilmiş, hedef tahtasına oturmuş. Independent'te var, Washington Post'ta var, Guardian'da var, İngiliz Guardian gazetesinde, New York Times'ta yayınlanıyor. Belli ki e, Biden için yolun sonu görünüyor. Her ne kadar biz bir zamanlar dedik hastalık bahanesiyle zaten görevden alacaklar ama o kadar düşmeye, kalkmaya, bayılmaya, odasının yolunu bile bulamayan bir adamı hala başta tutuyorlar. Çünkü arkasında Kamala Harris gibi e, aslında küreselcilerin ne yapması gerektiğini söyledikleri, onun da Biden'a dikte ettiği bir kadın var. Aralarının iyi olmadığı söylenmesine rağmen bence bu da bir tiyatro. E, sonuçta Kamala Harris'ı belki geleceğe hazırlıyorlar diyeceğim ama e, tabii ki F. Kennedy var, e, Junior Kennedy. Yani şu an o şartları zorluyor. Tabii Kennedy ailesinin de başına gelenleri unutmayalım. Birçok kişi trafik kazaları, işte cinayetlere kurban gitti. İşte son fertlerinden biri de burada e, şu an Biden'ı itham ediyor e, ve bizler de artık burada e, olanları seyretmeye devam edeceğiz. Evet, bugün belki renkli bir konu anlattım ama Amerika'nın iç yüzünü görmeniz lazım. Amerika'nın ne kadar temiz olduğunu bu olaylardan dolayı da görüyoruz. Hepinize sevgiler.